Başka insanların gezdiği, gördüğü yerler size ne katabilir? YouTube sayesinde çok şey katabilir. Şimdi seyahat planınız varsa çok yardımcı oluyor kesinlikle. Bu tarz öneriler arıyorsanız zaten kanalında bir sürü video var. Çeken insan böyle gıcık olabiliyor bazen. Aa, yirmi yaşında dünyayı geziyor, yirmi beş yaşında dünyayı gezmiş. Böyle o kadar gerçekleri tak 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 vuruyor ki ve o kadar sizi düşünmeye teşvik ediyor ki. Bana böyle hatırlattı. Ya evet ya, ben tek başıma da seyahat edebiliyordum, ediyordum eskiden. Her sarmanın sonunun aileye dayanması gerçeğini anlatıyor size. Çok güzel ajanda tutuyor ve sizi bunu teşvik ediyor. Hem de insanlara kendini kötü hissettirmiyorsan bu çok güzel bir denge. Çok kaliteli bir insan bence. Benim izlediğim kanallar bunlardı. Lütfen siz de benimle sizin izlediğiniz kanalları paylaşın. Bunu da çok merak ediyorum. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben birazcık hastayım, sesimden de anlayacağınız üzere. Ee, bir soğuk algınlığı olduğunu düşünüyorum bu mevsim geçişlerinden dolayı. Daha fazlasını, daha ciddisini böyle hayal etmek istemiyorum. Ama bir haftadır yaklaşık böyleyim. İnişli çıkışlı devam ediyor. Ben şimdi sizin karşınıza geçtim ve çok güzel bir içerikle geldim. YouTube en nihayetinde bir sosyal medya platformu ve sosyal medya platformları bizi hayatımızın o gerçekliğinden, o boğuculuğundan koparmak için varlar. Eğer ben günün sonunda böyle yatıp uzanıp eğlenceli şeyler izlemek istiyorum, hayatımdaki o yaşadığım sorunlardan veya günün yorgunluğundan kurtulmak için ben bu sosyal medya platformunu kullanıyorum diyorsanız çok haklısınız. Asla yargılamıyorum. Ben şu tiplerden değilim. Ya YouTube'da aa şunu mu izliyorsun ya, çok saçma, işte çok gereksiz vesaire. Böyle düşünmüyorum asla. Bazen ben de çok gereksiz insanları takip ediyorum. Yani gereksiz içerikleri takip ediyorum diye düzelteyim. Belki bana hiçbir şey katmayacaklar ama o an beni eğlendiriyor. Bu film izlemek gibi. Film izlemeyi de her zaman bir amaç için, bir şeyler edinmek için. Ben kitap okumanın da böyle olduğunu düşünüyorum. Bazen gerçekten sadece keyif almak için insanlar kitap okumak istiyorlar. O yüzden buna kesinlikle saygı duyuyorum. Ama eğer derseniz ki ya ben sosyal medya platformunu kullanmayı çok seviyorum ama kullanırken de aynı zamanda öğrenmek istiyorum diyorsanız şimdi bu video tam size göre. O yüzden hemen başlayalım. Bu kanalların bazıları sizin ufkunuzu genişletecek. Ben o dünyadan çıkmak istiyorum, kendimi geliştirmek istiyorum, kendimin daha iyisi haline gelmek istiyorum gibi düşünceleriniz varsa bu kanallar size çok yardımcı olacak. Size hem keyifli zaman geçirecek hem de güzel şeyler öğretecek. Bir kısmı da boş gibi görünse de bence keyifli ve insanı bir noktada harekete geçiren videolar. O yüzden şimdi size teker teker liste halinde sunacağım. İlki Başak Kablan B ile. Daha önce bu YouTube kanalında duydunuz mu bilmiyorum ama kendisiyle benim çok inişli çıkışlı bir ilişkim var. Kendisi bundan bir haber tabii ki. Tahmin edersiniz. Ama ben onu hem bir takip ediyorum, sonra takipten çıkıyorum, kızıyorum, sonra tekrardan takip ediyorum falan filan derken hep kendimi onu takip ederken buluyorum kısacası. Böyle Başak'ın bence kendine özgü, böyle kendine bağlayıcı bir şey var gerçekten. Tabii benim zaman zaman Başak'a sinirlenmem, ona kızmam, ona küsmem hatta zaman zaman. Onun kendi ürettiği içeriklerinin kalitesinin düşüklüğünü göstermez bu. Gerçekten çok kaliteli içerikler üretiyor. Hayatı zaten Kitaplardan ve filmlerden öğrendiğini söylüyor ve size de derinlemesine kitap analizleri, derinlemesine film analizleri. Bazen de öyle konulardan konuşuyor ki hani kafanıza böyle gün içerisinde hop dokunur, sonra aman ya neyse dünyayı ben mi kurtaracağım dersiniz ya, o tarzdan konuşmalar oluyor. O yüzden ben seviyorum. Kendisinin şu an bir yoga yolculuğu da var. Onu da izlemeyi çok keyifli buluyorum. Kesinlikle canı gönülden öneriyorum Başak'ın kanalını. Zaten öyle bir heyecanı var ki anlatırken, öyle bir yaşam heyecanı var ki ben kendi çok yakın bir arkadaşıma benzetiyorum. Çok hoş bence bu heyecan. İnsanlar bu heyecanını, bu konuşma tarzını genelde eleştiriyorlar ama benim onunla kesinlikle bir itirazım yok. Hatta çok eğlenceli ve çok saf buluyorum bu hissi. O yüzden izlemeyi keyifli buluyorum. Siz de mutlaka takip edin bence. Özellikle kitap okumayı seviyorsanız, film izlemeyi seviyorsanız, belgesel izlemeyi aynı şekilde. Bu tarz öneriler arıyorsanız zaten kanalında bir sürü video var. Şu ana kadar hiç izlemediyseniz zaten baştan başlayınca böyle kendinizi durduramayacaksınız. Çünkü ben öyle olmuştum ilk keşfettiğimde. Bayağı önceden keşfettim ama zaten onun kendi YouTube kanalı da çok eski. Ben keşfettiğimde dahi bir sürü YouTube videosu vardı. Onları böyle tek tek tüketmiştim. Çok kaliteli bir insan bence. Türkiye'de gerçekten olması gereken bir influencer kitlesini temsil ediyor diyebilirim. İkinci önermek istediğim kanal Beyhan Budak. Beyhan Budak kendisi bir psikolog ve eğer onu hala takip etmediyseniz bence lütfen YouTube'dan takip edin. Hatta takip etmiyorsanız Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Çünkü kendisinin e, çok güzel bir tarzı var. Instagram'ı kullanış tarzı var bence. Çok seviyorum. Yani milyon takipçisi olan bir insanın hiç reklam vermediğini hayal edin. Mümkün mü şu an böyle bir devirde bilmiyorum. Başka yapan var mı? Ama asla ve kata ne link paylaşıyor ne bir reklam alıyor kendi hesabına. Çok güzel bir duruş bence. Bu duruşunu başlattı ve bu şekilde devam ettirmesi benim çok hoşuma gidiyor. Bana kalırsa kazanmalı çünkü hak ediyor. Daha fazlasını kazanmalı. Eğer link verirse de ne bileyim bir reklamda falan oynarsa da benim asla onu suçlama gibi bir şeyim yok. Çünkü eğer yaparsa da hak ediyor bence bu parayı ve yapması da gerekiyor bir noktada, bilmiyorum. İçeriklerine gelirsek bence Beyhan Budak'ın öyle bir noktası var ki onu takip eden insanların zamanla bence kendini suçlamayı bırakıyorlar. Kendini suçlamak derken bazen gerçekten bunu gün içerisinde fark etmiyoruz ama en ufak bir şeyde kendimizi suçluyoruz. Bir bardağı düşürdüğümüzde ah salak kafam. Ya bu mesela çok kullanılan bir tabir. Ah salak kafam. Yani neden yani? Ya bir şey hatırlamadığında, bir şey yanlış söylediğinde neden ben kendime salak diyorum? Yani bu sadece beynimin bana oynadığı bir oyun bile olabilir ve unutabilirim, insanım sonuçta. Tabii ki bu kadar basit anlatmıyor kendisi bir psikolog olduğu için ve ben de psikolojiye çok ilgiliydim üniversite zamanlarımda, hem lisansımda hem de yüksek lisans sürecimde. O yüzden kendisini takibe almıştım çok uzun zaman önce ve kendisini takip etmeyi hala çok keyifli buluyorum. Kitaplarını da çok beğeniyorum. Genel noktada onun kendi özel hayatına baktığımda belki bu yargıyı koymak çok kolay ve gereksiz benim açımdan ama bunu söylemek istiyorum. Şu an farklı ülkeleri geziyor ve çok güzel deneyimler kazanıyor. Ve normalde hani bunu yapanların hep genç olduğunu görüyoruz ve hep şunu düşünüyoruz. Aa yirmi yaşında dünyayı geziyor, yirmi beş yaşında dünyayı gezmiş. Evet çok güzel ama herkesin hayatı böyle değil maalesef. İnsan bunları görünce kendini eksik görebiliyor. Beyhan Budak çocukları, iki çocuğu var yanlış hatırlamıyorsam ve Ankara'da yerleşmiş bir hayatı var şu anda. Ama ara ara fırsat buldukça yurt dışı deneyimleri de katıyor kendine. Çok değerli bence böyle bir şey yapması. Geç kalınmışlık diye bir şey yok. Hayatında her şey yoluna koyduktan sonra da birçok adım atabileceğinin göstergesi bence. Bu noktada kendisi farkında mı bilmiyorum ama beni çok fazla motive ediyor. O yüzden bu açıdan bakarsanız sizi de motive edecektir. Üçüncü önermek istediğim kanal Merdiven Altı Terapi, yani Deniz Dülgeroğlu. Deniz Dülgeroğlu da Başak Kaplan'la biraz böyle ilişkin benziyor bence. Onu da takip ediyorum. Normalde Instagram'dan çok uzun süre takip ettim. Sonra sinirlenip kızıp takipten çıkarttım ama podcastlerini sürekli dinliyorum. Aktif bir şekilde hala podcast yüklüyor. O yüzden Spotify'dan takip edin diyeceğim artık. Zaten Merdiven Altı Terapi. Buradan anlarsınız ne olduğunu. Kendisi bir psikolog değil ama bir psikolog gibi artık. Çünkü çok uzun zamandır, yani yirmi yılı aşkın süredir bir psikoloğa gidiyor. Farklı psikoloğa gidiyor şu an tabii ki. Yani onun hakkında böyle güncellemeler vermek bana düşmez şu an ama kendiniz de izleyin mutlaka. Psikoloğa gittiği bu süreçte öğrendiklerini paylaşıyor sizinle ve bir noktada gerçekten yeter artık ben sorgulamak istemiyorum diyorsunuz. Hatta bence şunu söylüyorsunuz. Yeter ya, ben ailemi kötülemek <laughs> istemiyorum. Çünkü böyle o kadar gerçekleri tak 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 vuruyor ki ve o kadar sizi düşünmeye teşvik ediyor ki. Ve bunu eğlenceli bir şekilde yapması bence çok güzel. Ben Deniz Dülgeroğlu dinlerken kahkahalara boğulduğumu hatırlıyorum. Hatta bir noktada o kadar böyle arka arka binge listening mi deniyor artık ona. Öyle bir şey başlamıştım ki arka arka artık gece uyumadan önce falan sürekli dinliyordum. Kesinlikle öneriyorum. Hem YouTube kanalını, zaten YouTube kanalındaki videoların çoğu Spotify'da da var. O yüzden direkt Spotify'a gidip oradan takip edebilirsiniz. Instagram'la alakalı çok bir şey söyleyemeyeceğim. Uzun zamandır takibi bıraktım. Tekrardan geri döner miyim? Muhtemelen dönerim. <laughs> Ama genel olarak bahsettiği konular aile içerisindeki karmaşalar, ebeveyn tiplemeleri ve genellikle travmalar, hepsinden bahsediyor. Her sarmalın sonunun aileye dayanması gerçeğini anlatıyor size ve bu bir noktada acıtsa da bir noktada da sizi böyle aa yapıyor, böyle şop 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 ampuller yanıyor böyle kafanızda. Yani Deniz Dülgeroğlu'nun konuştukları sizin içinizi sızlatacak ama aynı zamanda da oh be diyeceksiniz ya, buldum. Nedenini buldum. Dördüncü önermek istediğim kanalsa Başak Çakmak. Başak benim için çok farklı gerçekten. Onu uzun zamandır takip ediyorum ve hiç bir zaman unfollow yapmadım galiba. Kısa dönemli yapmış olabilirim. Yapıyorum böyle şeyler. Kendisi bir kanser atlatmış ve bu kanseri atlatmasının sonucunda mı bilmiyorum. Yoksa karakterinde mi böyle bir şey var? Çok güzel bir hayat motivasyonu var ve bu beni direkt üniversite yıllarıma götürüyor. Üniversite yıllarımda ben de böyleydim. Gerçekten çok fazla hızlı hareket ederdim. Her şeye yetişmeye çalışırım ve kendisini de şu an öyle görüyorum. İzlerken böyle içim kıpır kıpır oluyor. Kendisi motivasyon, spor, diyetisyenlik okuyor zaten. O noktada çok şey öğrenebilirsiniz kendisinden. Çok güzel ajanda tutuyor ve sizi bunu teşvik ediyor ve son zamanlarda daha çok günlük vloglar paylaşıyor. Eğlenceli, keyifli geliyor bana o Başak'ı izlemek ve dediğim gibi kendi benliğimi hatırlattığı için bana o eski zamanlarda böyle içerime bir ışık veriyor diyebilirim.
Beni böyle ayağa kaldırıyor. Bir motivasyon kaynağı gerçekten. Size böyle kendinizi kötü hissettirmeden yapıyor bunu. Bence bu çok güzel. Kendinizi kötü hissetmiyorsanız onu izlerken bu bence doğru düzgün yapılmış bir YouTuber'lıktır yani. Çünkü hem motivasyon verip hem işte sabah altıda beşte kalktığını insanlara gösterip hem de insanlara kendini kötü hissettirmiyorsan bu çok güzel bir denge. Başak'ın bu dengeyi kurduğunu düşünüyorum. O yüzden öneriyorum. Bir sonraki önermek istediğim kanal Tuğba. Bu da V ile. Daha önce duydunuz mu kendisini bilmiyorum. Gerçekten kendisi bence bakınca izlenmelerine gayet de ünlü birisi. Daha önceden kanalında çok fazla film ve kitap vardı. Şu an biraz daha az eskiye nazaran ama yine de bulabilirsiniz önerilerini. Daha çok böyle günlük vloglar paylaşıyor. Şimdi kendisinin bir bebişi de oldu. O kadar eğlenceli ki videoları. Gerçek hayatı görüyorum gerçekten onu izlerken ve kendisi çok cesur. Yani konuşmaları olsun, tavırları olsun ailesinden çok farklı. Bunu zaten birkaç videosunu izlerseniz görüyorsunuz. Kendisi de açıklıyor zaten. Hem ailesinden bu kadar farklı olup hem de bunu YouTube kanalında böyle açıkça dile getirmek bence çok cesaret isteyen bir şey. Ve ben bu tarz cesur videoları çok seviyorum ve çok değerli buluyorum gerçekten. Bu sürecin nasıl aşıldığını tahmin edebiliyorum. Tuğba'yı seviyorum galiba çünkü kendi hayatının ve kendinin önemini farkında olan insanları izlemeyi seviyorum ben. Hem motivasyon hem cesaret hem de böyle keyif veriyor. O yüzden size de kesinlikle öneriyorum. Ve bu bahsettiğim kanallarda da yani Beyhan Budak, Başak Kaplan bunları hariç tutuyorum. Onların çünkü farklı kulvarlar. Ama diğerlerinde böyle genel vlogları izlerken oturup sabahtan akşama işte ya ben zaten makyaj videoları izlemeyi sevmiyorum. Daha çok bakım videoları izlemeyi falan da çok sevmiyorum ama günlük vlogları seviyorum. Günlük vlogları da izlerken bence çeken insanın karakteri çok önemli. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz ama çeken insan böyle gıcık olabiliyor bazen gerçekten. Sinir bozucu olabiliyor. O noktada yani hiç kasmadan direkt kapatıyorum. Bu noktada temin edebilirim sizi. Bence Tuğba asla gıcık değil. Başak Çakmak da bence asla gıcık değil. Samimiler. Yani samimi kelimesi bence bu noktada doğru. Bir sonraki önermek istediğim kanal Meli'nin kanalı. Melis Özendi galiba kendi öz ismi. Tam yanlış hatırlamıyorum ama şuraya koyuyor olacağım zaten. Meli'nin videolarını ben çok daha yeni keşfettim. Bir arkadaşım bana daha önceden söylemişti Instagram'dan takip ettiğini. Fakat Instagram'da onu takip etmek beni biraz rahatsız etti açıkçası. Link kargaşası, reklam kargaşası, bir de ilgi alanım olmayan şeyler olunca birazcık rahatsız oldum açıkçası. Onun dışında YouTube kanalını takip ettikten sonra videolarına bayıldım gerçekten. Çok şaşırdım. Bence Instagram'ı ve YouTube'u birbirinden çok farklı. Instagram'da çok daha böyle perfectionist diyebilirim ama normal gerçek hayatta vloglarında özellikle hiç böyle değil. O yüzden bana çok fazla keyif verdi. Gezi vloglarını izlemeye bayılıyorum onun gerçekten ve yakın bir zamanda gideceğimiz ülkelere de gitmiş kendisi. O yüzden onları izleyip böyle doğal akışında bir şeyler izlemek hoşuma gitti. Bu gezi videolarında da direkt gidip oraya şu saatte şunu yapacağım, bu saatte bunu yapacağım, bilet şu kadar, işte şu trene binin falan, bunları yapmayı sevmiyorum gerçekten. Benim vloglarımda da bunu görmüyorsunuz. Düzelikten çıkmak gerekiyor bence. Daha doğal akışında bir şeyleri göstermek insana daha keyif veriyor. Hem de öğreniyorsun aynı zamanda. Başka insanların gezdiği, gördüğü yerler size ne katabilir?
YouTube sayesinde çok şey katabilir. Şimdi seyahat planınız varsa çok yardımcı oluyor kesinlikle. Ama seyahat planınız yoksa da onunla beraber gezmek bence eğlenceli ve insanı tek başına gezmeye motive ediyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Bana hatırlattı. Yani ben tek başıma seyahat etmiştim daha önceden ama evlilikten sonra hiç böyle bir şey yapmadım. Bana böyle hatırlattı. Ya evet ya ben tek başıma da seyahat edebiliyordum, ediyordum eskiden. O yüzden bana bu gerçeği de hatırlattı. Bunu da böyle en kısa zamanda yapmak istiyorum. Dediğim gibi Meli'nin işte kıyafettir, makyajdır, skincare falan, yani bunlar doğruyu mu söylüyor, reklam mı yapıyor hiç bilmiyorum. Bu noktada güvenebilir misiniz? Ama söyleyebileceğim şey, o gezi vloglarını çok beğendim. O yüzden sizi böyle son zamanlarda keşfetmişken size de önermek istedim. Şimdi gelelim videonun en eğlenceli kısmına. Sizden duymak istiyorum şimdi ben de. Benim izlediğim kanallar bunlardı. Lütfen siz de benimle sizin izlediğiniz kanalları paylaşın. Bunu da çok merak ediyorum gerçekten. Ne tür kanalları izliyorsunuz? Daha böyle bilimsel içerikli kanallar mı? Eminim yurt dışı kanallarını izleyen çok fazla kişi vardır burada. O yüzden birbirimizi böyle yönlendirebiliriz bence. Vlog içerikli olur, daha böyle genel kültür içerikli olur ve hani gereksiz içerikli olur ama sadece o insanı sevdiğiniz için izliyorsunuzdur. Lütfen benimle paylaşın. Hem diğerlerine de fikir olmuş olur hem de biz de yeni kişilerle tanışmış oluruz sayenizde. Çok teşekkür ederim eğer buraya kadar izlediyseniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Kanal çok güzel gidiyor bu arada. Gerçekten çok ben de motive olmuş durumdayım sizin mesajlarınızla, yorumlarınızla ve izlemelerinizle birlikte. Daha fazla artmasını ümit ediyorum. Ee, o yüzden desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.